Bir kere daha Ünye'nin tepelerine çıktık. Ünye manzarası eşliğinde Yunus Emre'nin makamını ziyaret edeceğiz. Manevi havasını teneffüs edeceğiz. Burada piknik yapılacak yerler var. Vatandaş pikniğini yapıyor. Lavabolar var. Otopark, restoran falan var burada. Burada giriş kapısı. Yunus Emre Türbesi ve Külliyesi'ne buradan giriş yapılıyor. Kapıdan girer girmez hemen manevi havasını teneffüs etmeye başlıyorsunuz. Bu yolun adını tasavvuf yolu koymuşlar. Mezarlıklar var etrafta. Cami var burada. Namazınızı kılabileceğiniz Şeyh Yunus Camii. Burada şadırvan var. Dış kapıdan girdiğiniz andan itibaren buranın manevi havasını hissediyorsunuz. Mistik bir müzik çalıyor, dinliyorsunuz. Hemen burada Yunus Emre'nin ilahilerini sergilemişler. Bunlar daha önceki çekimlerde bayağı silinmişti. Şimdi yenilemişler ilahileri. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürler. Evet, burada da Yunus Emre ile ilgili bilgi verilmiş.
Şöyle bir yol. Her iki tarafta da mezarlar var. Mübarek makamı da burada. Bismillahirrahmanirrahim. Mis gibi hava var. Daha önceki geldiğimde akşam yaklaşmak üzereydi, karanlıktı. Güzel bir çekim olmamıştı ama şimdi aydınlık iyi. Buraya gelip buranın manevi havasından yararlanmak insanı rahatlatıyor. Huzur buluyorsunuz. Mübarek makamını ziyaret ettikten sonra böyle temiz bir hava içerisinde dinlenme imkanınız var. Huzur bulma imkanınız var en önemlisi. Dediğim gibi çoluğunuzdan çocuğunuzdan gelip burada hem piknik yapabilirsiniz caminin yanında, hem de manevi havayı teneffüs edebilirsiniz. Herkesi bekleriz Ünye'ye, Yunus Emre Türbesi'ne.